Kız tazı gibi alıyorsun kokuyu maşallah. Ben de seni arayacaktım. Hadi gözün aydın, Yusuf peşine düşmüş bile. Toprağa sormuş ablanı çağırayım mı diye.
Biliyorum teyze, haberim var.
Nasıl haberin var?
Az önce buradaydı çünkü.
Esas mı kız? Ana! Koca Hancıoğlu ayağına geldi ha?
Evet, aynen öyle teyzeciğim.
Desene Cemre düştü Yusuf'un yüreğine. Eve ne zaman geliyorsun? Ben yarım saatliğine dışarı çıkıyorum. Geleceğim. Ocağa yemek koydum, bakıver mi?
Tamam abla.
İşin gücün rast gelsin.
Sağ ol senin de. Hayırdır teyze? Bu sabah konaktaki herkes bir bir buraya dökülüyor.
Marifetmiş gibi sırı diyor bir de. Kız sende hiç akıl yok. Cin olmadan adam mı çarpıyor?
Vallahi çarpılan çoktan çarpılmış teyze.
O kadar kolaydı değil mi? Adam bir kapına geldi diye yoluna ölüyordu çünkü. Tamam deyip ardı sıra gitmen gerekirken hangi akla hizmet kapıyı gösterdin afikirsiz?
Bana aşık olsun istiyorum teyze. Böyle ben olmadığım zaman nefes alamayacak hale gelsin istiyorum. Peşinden gitsem kolay lokma olacaktım, anlamıyor musun? Hem sen demiyor muydun? Gel deyince koşacak kız bulunur. Yatağına girmek marifet değil, gönlüne gir diye. Öyle yapıyorum işte. Kaçıyorum ki kovalasın beni.
Aklınca boğayı azdırıp azdırıp üstüne salacağın öyle mi?
Aynen öyle. Kaçan kuş kovalanır.
Aptalsın sen. Aptal. Gözünün önünde olsa anlarım. Ya o azdırdığın adam ateşini başka yerde söndürmeye giderse? Bunu düşündün mü? Her şeye eren aklın gözden ırak olmaya ermiyor mu Havva Hanım? Te, te.
Ay yıllardır gide gele bıktım zaten Sultan. Ne zaman dolacak bu çile?
Anne, ben de seninle geleyim mi?
Yok annem yok, ben giderim. Hastanenin kokusu sağlam adamı bile hasta ediyor. Allah ne muhtaç etsin ne de eksik kılsın.
Geldiler.
Hadi bakalım.
Dikkat et anne.
Hadi canım.
Hadi Allah şifa versin.
Ah Sultan geldi. Bak sakın çocuğu ihmal etme. Vallahi gözü göz değil. Ben elimden geleni yapıyorum. Sen elini çekme.
Ya yapar mıyım abla? Ben ararım şimdi onu. Bakalım sabah nereye gitmiş öyle erkenden öğrenirim.
Ah kızım. Ocakta yemek var. Sakın altını kapamayı unutma.
Merak etme anneciğim.
Ben de kalkarım şimdi. Sormadan danışmadan bir işlere kalkıştın ya. Hadi bakalım. İşin iyice çetrefilleşti. İnşallah attığın zarlar düşeş gelir de düzlüğe çıkarsın.
Bekleyip göreceğiz teyze.
Ulu sözü dinlemeyen ulur kalır. Bu da kulağına küpe olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.